Hayat ve Yaşam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güvercinlerimi yemlerken çekiyorum. Arkadaşlar fazla yem vermiyorum. Doyana kadar yediriyorum. Çünkü kalan yemleri fareler tadanıyor. O yüzden onlara doyabildikleri kadar veriyorum. İki tane içinde renkli kuşlar var. Kalanı beyaz. Güzel de beyaz kuşlarım var, posta güvercinlerim. Arkadaşlar kanalıma abone olun, beni takip edin. Görüşmek üzere, hayırlı günler.